Girdiğimiz zaman selamla gireriz ve nasılsın hocam dediğimiz zaman iyi olacağız inşallah diye cevap verirdi. Arkadaşlar böyle cemaatlerin, böyle meclislerin faydası budur işte. Ev sohbetleri, vakıflarda yapılan sohbetler veya belli kır gezilerinde yapılan sohbetler kişilere gerçekleri en güzel şekilde sade bir durumda anlatır. Ama diğer yerlerde anlatırken göz harama bakar, kulak haram işitir ve kalp de bulandığı için meseleyi tam iyi olarak anlayamaz. O mübarek dedi ki, iyi olacağız inşallah. Hocam iyi değil miyiz, hasta mısın? Dedi ki hoca efendi ben bir müftiyim, bırak müftülüğü, ben bir Müslümanım. Allah beni yeryüzüne İslam'ı yaşayayım da anlatayım diye gönderdi. Ben dedi bir memurum. Yani Mevla bizi yeryüzüne gönderirken vazife verdi, hepimiz memuruz. Ve bana bu vazifeyi verdi, nimetlerinden yedirdi, içirdi, ben de dedi vefat ettim, öldüm. Huzuruna çıktım ve bana sordu. Ey kulum, sana sordukları zaman, nasılsın, iyi misin dediği zaman diyordun ki, iyiyiz elhamdülillah, Allah bu günlerimizi arattırmasın. Ne hoş halimiz var diyordun, utanmadın mı? Haya etmedin mi? Sıkılmadın mı? Kahvelerde kumar oynanırken, sokaklarda çalgı çalınıp kadınlar oynarken, meyhanelerde içkiler içilirken ve bizzat devlet eliyle öyle bir hal ki o el ile kalkıp da zinalar, fuhuşlar ettirilirken sen hala yan gelip yatıyor ve iyiyiz elhamdülillah diyordun, utanmadın mı derse ne diyeceğim? Onun için iyi olacağız inşallah diyorum diyor. İnşallah biz de iyi olacağız. Ne zaman? O pislikler kalktığı veya kaldırıldığı zaman ve Allah'ın dediği, Resulullah'ın bizlere tavsiye buyurduğu yapıldığı zaman inşallah iyiler arasında yer alacağız. O bir zevki vardı. Bunu Kur'an'ın ipine sımsıkı sarılın diyoruz ya, onu teyit bakımından anlayasınız için arz ediyoruz. Zevki vardı ki inşallah sizler de yapın şu vakıfta bir saksı kurun. Şuraya güneşin görüldüğü yere ve içine bir sarmaşık iplerle şöyle her tarafa dolayın. Dedi ki hoca efendi gözlerinden yaş aktı, şuna bak dedi ya, bir sarmaşık ki benden akıllı. Müftü her meseleyi düşünür ve kendisi de gerçekten bizi uyandıran, Allah razı olsun, her meselede en güzelini anlatan abimiz, şu sarmaşığa bak dedi. Tutunmuş dedi ipe, sağdan sarılıyor ve ne güzel açarak dedi tepemizde böyle bize güzel koku saçıyor. Eğer o ipe sarılmasaydı ayaklar altında ezilecek, Basılacak, belki ucu, belki kökünden dalı kopacak ve ondan sonra dedi, kendisi dedi bir daha pısırık bir şekilde sadece dedi saksının dibinde kalıverecek. Biz dedi bu Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılsaydık, ecdadımızın dedi 600 küsür sene bütün dünyaya Allah'ın adını duyurduğu ve şerefli bir hayat yaşadığı gibi şerefli bir hayat yaşayacaktık. Ama ne zaman Kur'an'ı bıraktık, Kur'an ipini terk ettik, böyle zelil ve hakir duruma düştük diyor. İşte tekrar İslam'a dönmek için, tekrar Kur'an'a sarılmak için böyle meclislere ihtiyaç var arkadaşlar. Yani zannetmeyin ki bu meseleyi, şuradaki toplantıyı, buradaki oturmayı angarya usulünde kabul etmeyin. İnşallah şu anda siz Allah'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ordusunun içerisinde yer almış, vazife almış birer neferlersiniz. Bundan sonra bunu böyle kabul edin. Askere gitmeden evvel hocam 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 her bir yerde yer verirler. Askere gittik, elbiseyi giydik. Dediler ki gel buraya, yat bakalım, kalk bakalım, sürün bakalım, hocalık falan kayboldu. Ve dediler ki sen 6'da kalkacak, 9'da yatacaksın, içtimada mutlaka bulunacak, yerdeki sigara izmaritlerini toplayacaksın. Hem de eğileceksin, pislik de kalmayacak. Bunu gördük. Niye? Elbiseyi giydin, teslim oldun. Müslüman demek teslim olan demektir. Ve la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediysek ki diyoruz elhamdülillah, manasını da arz edeceğiz. İslam ordusuna geldik, dedik ki ey beni yaratan Rabbim, dünyaya getiren Allah'ım, ben şu söz ile geldim, İslam'a nikahlandım ve bu orduya dahil oldum, elimi kaldırdım, ne buyurduysan yerine getireceğim ya Rabbi. Başkomutan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorsa emirimiz, liderimiz, önderimiz, şefaatçimiz, onun izinden de yürüyeceğim, sünnetini de yerine getireceğim dedik ve girdik. Bu yoldan dönmek dönekliktir. Mevla bizi döneklerden etmesin inşallah.